Sevgili akrepler, bu dönem içerisinde maddi konularınıza dikkat edeceksiniz. Evinizde ve iş yerinizde maddi konularla oluşacak tartışmalar, seslerin yükseleceği bir hafta içerisindesiniz. Özellikle geçtiğimiz dönemlerde borçlar varsa dondurulmuş ya da ödenmemiş, birilerinin ödeyeceği, sizin altına imza attığınız bazı borçlarınız varsa bu dönem evinizde ve iş yerinizde bunlar çok fazla konuşulacak. Sesler yükselebilir. Borçlu olan, size borcu olan kişilerin taahhütlerini yerine getiremeyeceği ve bundan oluşacak zorluklarla karşı karşıya kalacağınız bir hafta içerisiniz. Aman tedbir elden bırakmayın sevgili akrepler. Aile içerisindeki olaylar, özellikle çocukları olan akreplerin çocukların üzerindeki psikolojik travmalarıyla ilgilenecekleri bir hafta içerisindeyiz. Eşlerinin problemlerine ilgilenecek bir hafta içerisindesiniz sevgili akrepler. Bu hafta biraz işiniz zor. Hem işiniz varsa hem çocuğunuz varsa iki misli efor sarf edeceksiniz. Bir de iş yerinizdeki yükümlülükler sizi fazlasıyla yorabilir sevgili akrepler. Bu dönem içerisinde yapmanız gereken çocuğunuzla alakalı sorunları bence diğer videolarımızda onun burcunda takip ederek nasıl davranmanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Bu hafta itibariyle maddi konular böyle tam gündem konusu olacak. Özellikle ikili ilişkilerinizin bozulmasına sebebiyet verecek. İnşallah halledersiniz. Hafta sonuna kadar bu sıkıntılar devam edecek. Diğer videolarımızı izlediğinizde bakalım önümüzdeki hafta neler olacak sevgili akrepler.